Herkese merhaba, Adam GF, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızda. Bugün de çok enteresan bir video kliple birlikte yeni birisini tanıyacağız. Tofiq Hacıyev ve Arif Zeynelov. Bunu da Instagram'da gezerken bir arkadaşımın storiesinde gördüm ve tıkladım. İşte o story 15 saniyelik kısımda ilgimi çekti. Çünkü İngilizce bir parça. Ben de çok merak ettim nasıl bir İngilizce parça yapmışlar. Azerbaycan'dan bir arkadaşımız Tofiq Hacıyev. Ben dedim ki hadi bir hep beraber dinleyelim nasıl bir çalışma yapmış. Çünkü bu tarz işlere ben çok destek oluyorum. Türkiye'de de İngilizce albüm yapanlar, dünyaya açılmak isteyenlere destek olmaya çalışıyorum. Her türlü paylaşımları yapıyorum. Umarım biz de beğenir ve bu şarkıyı paylaşır ve destek olmaya çalışırız. Ama şöyle bir şey var. Ben global, yani dünyaya açılma kısmında biraz tereddütlerim var. Yani bir Avrupa'da yaşamak lazım ya da Amerika'da yaşamak lazım. O da çok zor oluyor. Ama böyle yani şimdi dünyada sosyal bir ağ olduğu için hani YouTube'da, Instagram'da ya da TikTok'ta da patlarsan gerçekten dünyaya hitaben bir şeyler yapabiliyorsun. Bu çok zor ama en azından denemek lazım. Bu deneyen insanlara destek olmak lazım diye düşünüyorum. Bu videoyla da en azından biraz da bizim böyle çorbada tuzumuz bulunsun istedim. Ve 2 Eylül'de paylaşılmış ve 501 görüntülenme almış YouTube'da. Umarım Instagram'da ve TikTok'ta paylaşıyorsa orada daha iyidir. YouTube'un algoritması biraz farklı. Biraz değişik bir dağıtım şebekesine sahip. Bazı şeyler, yani kaliteli şeyler de olsa az izleniyor. Kalitesiz şeyler çok izleniyor falan. Bunun ayrımını yapmak gerçekten çok zor ama ayrımını yapacak insanlar bizleriz. O yüzden bir dinleyelim bakalım nasıl bir performans sergilemiş, nasıl bir parça hazırlamış Tofiq Hacıyev ve Arif Zeynelov. Şarkının adı da Eternal Sun. Umarım bundan da şey yemem. Yasaklanma gelmez çünkü o kadar çok videoma yasaklanma geldi ki sonuçta ben bundan para kazanmıyorum ve aslında onların reklamını yapıyor gibi bir durum oluyor. Böyle şeylere daha önem vermek gerektiğini düşünüyorum. Bugün ben çekerim, yarın İngiltere'den birisi çeker ya da Amerika'dan birisi çeker ve bu sanatçıların tanınmasına daha fazla katkı sağlamış olur bu tür reaksiyon videoları. Ben öyle addediyorum en azından. Umarım siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Bakalım neler varmış. Evet, sözleri de var. Sözlerini buradan takip edeceğim. Hazırsak başlayalım. Tabii her zaman olduğu gibi başlamadan önce aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Şuradan veya şuradan gelecek Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Storylerinizde beni paylaşabilirsiniz. Birçok insan bu tarz jestler yapıyorlar. Videolarımı Instagram hesaplarında paylaşıyorlar. Buradan da kendilerine gerçekten sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hazırsak o zaman başlayalım bakalım nasıl bir İngilizce performans sergilemiş.
I'm cloudy today. I'm offended, I'm angry. But you don't Even understand why I'm hurt, why I'm hurt, why I'm hurt. You are so sure that I'm strong. You don't see my clouds. Maybe it's time for you to be the sun for me, babe.
Oo.
Be my eternal sun lover. I have enough love forever. Be my eternal sun lover. I have enough love forever. Be my eternal sun lover. I have enough love forever. Be my eternal sun lover. I have enough love forever.
<laughs>
I'm clouded today. I'm nothing without my green.
Sesini birisine benzetiyorum ama.
But you don't even understand why I'm hurt, why I'm hurt, why I'm hurt. You are so sure that I'm strong. You don't see my clouds. Maybe it's time for you to be the sun for me, babe. Be my eternal sun lover. I have enough love forever. Be my eternal sun lover. I have enough love forever.
Vay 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 vay. Sonu neydi öyle ya? <laughs> Gece kulübüne gidesim geldi. <laughs> Gerçekten süper. Sözlerini de buradan takip etmeye çalıştım. Gerçekten güzel performans sergilemiş. Klibe de bayıldım. <laughs> Acayip içine alıyor ve kopuyorsun yani. Kulaklıkla dinlediğim için belki biraz daha ekstra bir şey hissediyorsunuz. Güzel söylemiş. İngilizcesi bence pronansı falan da gayet güzel. Birisine benzettim ama tam da çıkaramadım. Birkaç şey dinledikten sonra ya da benim Spotify'daki müzik listemde de çok yabancı dil de şarkı dinliyorum özellikle bu aralar.
İspanyolca ve İngilizce daha çok ağırlıklı ama birisine benzettim. Şu anda tam çıkaramadım ama kendine has bir şeyi var. Bir de çok global bir şekilde, yani kendine has bir tarzı var. Güzel söylemiş. Yani bunu görüntü olarak Türkiye benziyor ama hani kapatsanız bir Türk söylüyor demezsiniz. Öyle bir ses tonu ve İngilizcesini güzel kullanmış. Dünya müziği olarak baktığınızda da gerçekten güzel bir performans sergilemiş. Eternal Sun, tebrik ediyorum Tofiq'le Arif Zeynalov. Umarım şansınız açık olur. Sesinde güzel, sonunda zaten böyle imzanı da atmışsın. Söylediğin şarkının performansına baktığımız zaman çok beğendim. Ama başta da söylediğim gibi 501 görüntülenme almış. Linkini aşağı bırakıyorum. Lütfen biz de destek olalım. Belki şöyle düşünebilirsiniz. Hani ben Türkiye'deyim ya da Azerbaycan'danım ya da Türkmenistan'danım, ne işim var İngilizce şarkı söylemekle alakalı diye düşünebilirsiniz ama böyle genç arkadaşlara destek olmak lazım. Bugün bu tarz bir şarkıyla ve bunun gibi şarkılarla popüler olup ondan sonra kendi kültürünü de yayan insanlar olacaklardır. Doğaya bakın, Dua Lipa'ya bakın. Kız Arnavut, dünyaca biliniyor ve Arnavut kültüründe her türlü Instagram'ında insanlara gösteriyor. Neden bizden de birileri böyle olmasın? Sesine sağlık, emeğine sağlık. Arif ve Tofi'ye buradan sonsuz sevgiler ve bol başarılar diliyorum. Umarım siz de daha global düşünüp bu tarz iş yapan arkadaşlara destek olursunuz. Ben gönülden destekliyorum. Umarım dediğim gibi çok izlenir ve çok insanların önüne çıkan bir parça olur. Videoyu beğendiyseniz parça hakkındaki yorumlarınızı da yorum olarak yazarsanız sevinirim. Videonun sonuna kadar geldiyseniz de vlog videolarımı seyrederseniz daha da çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz reaksiyon videolarından hiçbir gelir elde etmiyorum. Vloglardan elde ettiğim gelirlerle kanalımı çevirmeye çalışıyorum. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkürler. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.